Merhaba. Sizlerle bu videoda akıcı ve etkileyici konuşmanın ipuçlarını paylaşmak istiyorum. Abartısız, tartışmasız her birey hangi ulustan olursa olsun kendi ana dilini böyle düzgün, pürüzsüz, akıcı, net, anlaşılır bir şekilde konuşmak ister. Konuşmak, güzel konuşmak, etkili konuşmak hayranlık uyandıran bir durumdur toplumda. E, ve tartışmasız her birey de bunu ister. Ve e, diksiyon eğitimi almak isteyen insanların en tepedeki, birinci sıradaki isteği budur aslında. Ben hem dilimi güzel konuşayım hem de akıcı ve etkileyici konuşayım. Bu yüzden e, diksiyon eğitimi alınır. Peki akıcı ve etkileyici konuşmak ne demek? Bu nasıl gerçekleşir? Bunu herkes yapabilir mi? Biraz bunları konuşalım. Akıcı konuşmak bir kere ne demek? Ee, hangi dili konuşuyorsak biz Türkçeden bahsedelim, kendi ana dilimizden bahsedelim. Türkçeyi oluşturan, Türkçenin içinde pek çok kelime var. yüz elli bin civarında kelime olduğu biliniyor. Öz Türkçe kelimelerin dışında yabancı dillerden aldığımız kelimeler de var. Arapçadan, Farsçadan çoğunlukla, İngilizceden, Fransızcadan geçen pek çok kelime var. İtalyancadan, Yunancadan geçen kelimeler de var. Ağırlıklı olarak Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızcadan geçme kelimeler var dilimizde. Öz Türkçe kelimelerimiz de var ama onlar artık dilimize oturduğu için, yani öyle kelimelerdir ki, öyle sözcüklerdir ki artık oturmuşlardır. Onları atamayız, dilimizden ayıklamamıza gerek yok. Söz gelimi, bakın atıyorum demedim. Söz gelimi, merhaba kelimesini çok kullanırız değil mi? Merhaba kelimesi Türkçe mi? Değil, Arapça. Ama artık dilimize yerleşmiş. Diksiyon, Fransızca bir kelime ama artık dilimize yerleşmiş. Fermuar, Fransızca, artık dilimize yerleşmiş gibi. Bunları at, isimlerimizin çoğu Arapça bu arada. Farsça ve Arapça. O uzayan a'lar, uzayan e'ler. Bilin ki Türkçe'de uzu, uzun e ve a sesi yoktur. Uzun söyleniyorsa mutlaka ya Arapça ya da Farsçadan geçmiştir. Söz gelimi, bakın söz gelimi dedim, atıyorum demedim. Seda, benim adım Seda, A uzun, Seda değil, Seda. A'yı uzattım, Tuğba. A'yı uzat, U'yu, A'yı uzattım, U da uzun, Tuğba. Büşra, Esra, Tarık, A uzun. Bunlar bir sürü var daha. Hepsi Arapçadan ve Farsçadan dilimize geçmiş. O yüzden bunları aldık, aldık, özümsedik, bizim kabul ettik. Buraya kadar problem yok. Ama akıcı ve etkileyici konuşmak istiyorsak bir kere önce dilimizi çok iyi öğreneceğiz. Ana dilimizin önce gramerini öğreneceğiz ki okullarda Türkçe ve Türk Dili Edebiyatı derslerinde bu veriliyor. Can kulağıyla dinleyip, öğrencilere söylüyorum özellikle, dersinizi can kulağıyla dinleyip öğretmeninizi, anlamadığınız noktalarda mutlaka soru sorarak E, dilinizin o matematik kısmını, temel kısmını, dil bilgisi kısmını lütfen iyi öğrenin. Dili akıcı konuşmak istiyorsanız önce akıcı da yazabilmelisiniz ve doğru yazabilmelisiniz. Dilini doğru yazamayan bir birey akıcı da konuşamaz. Düşünsenize yani kip, bay, ok diye yazışan bu mesajlaşmada bu, bu böyle kesintili, kısaltmalı ve pürüzlü, belirsiz, uydurma ibareler kullanan bir insanın dilini akıcı konuşması mümkün mü? Oradaki o yazıdaki alışkanlık mutlaka dile de sirayet ediyor, dile de geçiyor. Konuşurken de işte kısaltarak, keserek, kırparak konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu da akıcılığı engelliyor. Mesajlaşırken bile vaktiniz olmasa bile hızlı yazabilme yeteneği herkeste var. Görüyorum böyle çift parmak. İşte kip yerine kendine iyi bak, görüşürüzü e, olduğu gibi yazın. Kısaltarak değil. Bir kere ok kullanmayın. Ok. Bir şey yazıldığı zaman tamam anlamında. Zaten okey kelimesini kullanmak bir hata. Çünkü İngilizce yani okey niye niye okey tamam dururken. Bir de bunu kısaltıp ok yazmak karşı tarafa saygısızlık, kendi dilinize saygısızlık, kendi ana dilinize saygısızlık. Siz uzunca bir mail yazmışsınız bir ya da ifade kullanmışsınız, karşı taraf size ok demiş. Yani sözün özü, kısaltarak yazdığınızda kısaltarak da kırparak da konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz, ona meylediyorsunuz ve bu dili bir kere bozuyor. Pürüzlü, akıcılığı bozan bir şey. Akıcı konuşmak demek bir diğer e, unsur. Çok kelime öğrenmeniz lazım. Türkçe zengin bir dil. Dışarıdan aldığımız kelimelerle birlikte, ama bakın dışarıdan alınan kelimeler ambiyans değil, konsept değil. Aa, buranın ambiyansı çok güzel. E, konunun konsepti şu, e, işte background'da şöyle şeyler oluyor, hinterland'da şöyle şeyler oluyor. Daha bir sürü var. Eksa, egzaje mi diyorlar? Egzaje etti beni. İşte plaza Türkçesinde set etmek, push etmek, bunlar değil. Bunları kullanmayın zaten. Bunlar yabanileştiren, çirkinleştiren şeyler. Türkçeyi akıcılığı da önleyen şeyler. Ama dediğim gibi artık dilimize yerleşmiş bir sürü Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca kelime var. Onları kullanın. E, dil şey öğrenin, kelime öğrenin. Eş anlamlı kelimeleri öğrenin. Mesela yeknesak ne demek? Monoton demek. Monoton ne demek? Tek düze demek. Bir sürü, bak üç tane eş anlamlı kelime. Hepsi aynı anlama geliyor. Bunları öğrenin. Sadece monoton demeyin. Bazen yeknesak deyin. Bazen tek düze deyin. Gökyüzüne bazen sema diyebilirsiniz. Biraz tiyatral, belki çok edebi oluyor ama yapın yani, edebi olması argo olmasından çok daha iyidir. Uydurulmuş kelime kullanmaktan çok daha iyidir. Kelime haznenizi geliştirin. Bunun için çok kitap okuyun. Kitap okurken Kitabın bir, bir yerinde mesela bir yabancı kelime geçer. Yabancı derken Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir ama çok sık kullanılmadığı için kulağınız aşina değildir. Bu ne ola ki deyin. Merak çok güzel bir şey. Merak insanı geliştirir ama doğru merak. Yani komşum ne yapmış? Komşum nereye gitmiş? Falancanın kızı kimle evlenmiş? İşte bunlar akşam yemeğinde ne yemişler? O, o kiminle evlenmiş? O kimden boşanmış? Bunlar değil. Öğrenmeye, sizi geliştirecek, sizi bir adım öteye götürecek, bir merhale daha ilerletecek. Bakın merhale, derece. İlerletecek şeyleri merak edin. Kendinizi geliştirme yolundaki şeyleri merak edin. Onlar sizi geliştirir. Merak çok güzel bir duygudur. O yüzden öğrenmeye teşvik eder yani. Aa diyeyim, bu kelime ne? Mesela ben kitap okurken e, renkli fosforlu kalemlerim vardır. E, onlardan pembe olanı mesela sadece o kitap kahramanlarının altını çizmekte kullanın. Çünkü bazı kitaplardaki kahraman sayısı, yani kitaptaki karakterlerin sayısı çok fazla oluyor. Ve kitap ilerledikçe karakterler birbirine karışıyor. Kim kimdi, kim neydi, o kimin kızıydı, bu kimin oğluydu diye dönüp başa bakmak gerekiyor. Bunu önlemek için ben kendimce bir teknik geliştirdim. Böyle kuru şeyler var, kuru ıı, fosforlu kalemler, yani çizdiğinizde arka sayfaya geçmeyen. Onlar mesela pembeyi seçtim. Ee, pembe sadece karakter. Kitapta geçen karakter isimlerini pembeyle işaretliyorum. Dönüp baktığımda ha diyorum, bak pembeyle işaretlediğim isim arıyor, arayacaksam eğer pembe kalemle boyadığım kısımlara bakıyorum. İşte sarı fosforlu kalemi çok önemli bir bilgi. Benim hayatımda işte yer etmesi gereken, öğrenmem gerektiğini düşündüğüm bir, bir şeyse onu sarı fosforlu kalemle çiziyorum. Sarı fosforlu kalem benim için en önemli şey. Dikkat kelimesini yansıtan, çağrıştıran bir renk. E işte maviler, yeşiller, şunlar bunlar falan. Ve yabancı kelimeleri mesela açık yeşille çiziyorum. Diyorum ki Seda, şu an hani bakamıyorum, belki elimde telefon elimde değil o an. E, ama sen dön buraya bak. Yani hangi anlama geliyormuş, ne anlama geliyormuş. Mutlaka dönüp bakıp altına da yazıyorum. Zaten orada bir kere de cümle içinde kullanınca hemen bellekte yer ediyor. Yeni bir kelime öğrendiğinizde hemen cümle içinde kullanın. Belleğinize kazınır o. Ee, akıcılığı ger- gerçekleştiren unsurlardan biri de bu. Kelime haznenizin geniş olması gerekiyor. E, o zengin kılıyor dili. Çünkü düşünsenize sürekli aynen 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 diyerek konuşan bir insan ne kadar keyif verebilir, ne kadar sohbeti lezzetli olabilir ki? O insanla ne kadar süre sohbet etmek isteyebilirsiniz ve o insandan ne alacağınızı düşünürsünüz. Yani çünkü alma vermedir bu ya. İlla ki maddi olmasına gerek yok. Biz insanlarla sohbet ederken, konuşurken bir şeyler alıp verebilmeliyiz. Bir şeyler öğrenebilmeliyiz o insandan. Ama tabii bu çabasız olmalı. Yani illaki didaktik amaçlı, yani işte bir şeyler öğreteyim karşı tarafa değil de hayat e, deneyimlerinden, bir insanın vizyonundan, biriktirdiği şeylerden faydalanmak o kadar güzel ki ondan esin almak, ilham. Bakın ilham. Diğer, diğer eş anlamlı kelime ne? İlhamla esin. Hani derler ya esin kaynağı oldu. Kullanın bunları. Çoğunuzun, hepimiz çoğumuzun ismi aslında cümle içinde kullanılabilecek sıfatlardır, isimlerdir. Esin mesela kadın ismidir ama ilham anlamına gelir. Ve kullanın bunu. Seda mesela ses demek. İşte falancanın sesi çok güzel değil de falancanın sedası çok güzel. Şurada camide bir müezzin var, o kadar güzel ezan okuyor ki yani sedası çok güzel, yani sesi çok güzel. Kullanın bunları. Diğer videolarımda da söyledim. Levent deniz subayı demek. Aynı zamanda boylu poslu yakışıklı bir erkek anlamına geliyor. Boylu poslu, yakışıklı, hani civan gibi derler ya eskiler. Şey dersiniz işte bizim Hakan abi de bayağı Levent bir delikanlıymış yani boylu poslu, yakışıklı. Kullanın işte bakın böyle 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 gelişirsiniz. Psikoloji der ki takıntılı olmak, saplantılı olmak kötü bir şeydir. Evet doğru ama bazı durumlarda takıntılı ve saplantılı olmak lazım. Hangi durumlar? Öğrenme konusunda. Öğrenme konusunda takıntılı olun arkadaşlar. Kendinize mesele edinin öğrenmeyi. İngilizce öğrenirken de öyle. Kafaya takın, ben bu İngilizceyi öğreneceğim. Ne yapacağım yapacağım öğreneceğim. Kursa gitmek için zamanım yok ya da bütçem yok diyorsanız, işte e, çok fazla emek harcamak istemiyorum diyorsanız, emek harcamadan olmaz da gerçi, mutlaka bir yolu bulunur. Bakın bunu unutmayın. Bir şeyi gerçekten tam anlamıyla yürekten istediğimizde ona ulaşmak için legal tabii, yani yasal yollardan, kimseyi incitmeden mutlaka bir yolunu buluyoruz. Deneyimlerle sabittir. Kendinize güvenin, o gücü bulun, içinizde var çünkü. Bir şey öğrenmek istiyorsanız, yapmak istiyorsanız mutlaka yaparsınız. Bahane üretmezsiniz. Evet. İngilizce öğrenmekten buraya geldik. Türkçe kelime öğrenirken de öyle. Ee, sözlük açıp okumak işe yaramaz. Yani sözlüğü açayım işte o ne anlama geliyor falan. Hayır. Yerinde öğrenirsiniz her şeyi. Ee, yani denize git, yüzmeyi öğrenmek için denize girmeniz lazım. Araba sürebilmek için araba direksiyon başına oturmanız lazım. O adrenalini hissetmeniz lazım. Kelime öğrenirken de cümle içinde kullana kullana öğrenirsiniz. Kitap okurken ya da birinde duyduğunuzda yabancı kalmayın, ilgisiz kalmayın, e, lakayt kalmayın. Lakayt bakın, ilgisiz. Ama umarsız değil. Umarsız, umursamayan anlamına gelmiyor. Çok büyük bir yanlış. Umarsız, çaresiz demek. Kendinizi umarsız hissetmeyin bu konuda. Heh, şimdi bak cümle içinde doğru kullanayım. Kendinizi bu konuda umarsız hissetmeyin. Umarınız var. Yani çareniz var. Çaresiz değilsiniz.
Birinden duydukça e, sorun, öğrenin. Şimdi arama motoru var. Arama motorunda benim çocukluğumda bu böyle teknolojiler yoktu. İnternet yoktu, arama motorları yoktu. Biz işte sözlükler, hayat ansiklopedileri bunlarla öğreniyorduk. Kütüphaneye gidiyorduk koştura koştura. E, bir şekilde öğreniyorduk. Şimdi daha kolay. Parmağınızın ucunda herkesin cep telefonu var. Herkesin cep telefonunda internet bağlantısı var. İnternet bağlantısının içinde arama motorları var. Yazın, öğrenin. Doğru kaynaklardan öğrenmek çok kolay artık. Yeter ki isteyin. Bol kelime öğrenin. O kelimeleri cümle içinde kullanma temrinleri, alıştırmaları yapın. Mesela bir kelime öğrendiniz. Yeni bir kelime öğrendiniz diyelim. O kelimeyi cümle içinde bir tane cümle bulun kendinize, kafanızdan uydurun, kullanın. Bir tane cümle kullandınız. Bunu, bunu yaparken kendinizi kameraya çekin. Koyun cep telefonunuzu, açın kamerayı karşınıza. Ön kamerayı açın kendinizi seyrederek. Mimiklerinize de bakarak bu arada, vücut dilinizi de kontrol ederek. E, cümle içinde kullanın. Bir cümle kurun, iki cümle, üç, dört, beş. Ne kadar kurabilirseniz o kadar. Böyle böyle gelişirsiniz. Yapa yapa, yapa yapa gelişir. Yürümediği zaman, yürümeyen insanların bakın e, işte belden aşağısı engelli olan insanların bacak kasları zayıftır. Çünkü bacak kaslarını kullanamadığı için zamanla zayıflar. Dil de öyle. Bakın doğru temrin yapmadığınızda, doğru alıştırma antrenman yapmadığınızda dil tembelleşir. Ağzın içinde hantal hale gelir ve kelimeleri doğru artiküle edemezsiniz. Doğru boğumlayamazsınız. Ve o dil peltekleştiği için yuvarlayarak konuşma hasıl olur. Yuvarlayarak konuşunca da kimse sizi anlamaz. Bu fiziksel tembellik. Bir de ruhsal tembelliği var. Bir şey yapmaya yapmaya yapmayasınız gelir. Üşenirsiniz. Aman dersiniz, kim yapacak şimdi ya. İşte o yüzden kendinize hedefler koyun. Yaşadığınız sürece umut var. Can çıkmadan e, umut kesilmez hayattan. Ve şunu unutun. Aman bizden geçti. Çok kötü bir laf. Öğrenilmiş çaresizliğin yegane sözüdür. Ama bizden geçti. Niye geçsin? Ölene kadar insan pek çok şey yapabilir, öğrenebilir. Ee, ölüm Allah'ın kalemleri bırakın yazılı bitti demesidir. Yani o Allah onu, yaratıcı onu diyene kadar bırakın kalemleri yazılı bitti. Sınav bitti. Onu diyene kadar e, şans var, umut var. Devam, yola devam yani. Hayat bitmiyor çünkü. Hayat devam ediyor. O yüzden doğru insanları feyz alın, özenin, imrenin, imrenerek yapılır pek çok şey. Kötü şeyler de mesela sigara içenler mutlaka birine özenmiştir sigara içişine, elinde tutuşuna falan. E doğru insanlara imrenin, özenin, kitap okuyan. Şimdi bizim önümüzde çok büyük bir lider var, Atatürk. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu. Atatürk'ün hayatını incelediğinizde çok kitap okuduğunu görürsünüz. Hatta kitap yazmış bir adamdır Atatürk, bir liderdir. Çok kitap okuduğunu görürsünüz. Atatürk'ün konuşmalarına bakın, son derece akıcı, son derece e, kelime haznesi zengin bir konuşması var. Böyle insanları örnek alın hayatınıza. Oturtun, deyin ki ben bunu örnek alacağım. Şimdi YouTube izliyor çoğu genç. Beni izleyen kitle çoğu iz, kitleye Çoğunlukla gençlerden oluşuyor. Genç arkadaşlarım, bilhassa size sesleniyorum. Bilhassa özellikle yani size sesleniyorum. E, doğru insanları örnek alın kendinize. Şimdi bir sürü izliyorsunuz, tabii gençsiniz, merak ediyorsunuz. YouTuber'lar var, işte TikTok'ta video çeken, paylaşanlar, içerik üreticileri var. Ama çoğunun Türkçesi çok kötü, yaşam tarzları çok kötü. Boş bir hayat yaşıyorlar. Bazen merak edip bakıyorum, bu insan ne yapıyor? İşte evinde vlog çekmiş, kalkmış sabah çok berbat bir kahvaltı hazırlamış kendine. Bol kalorili, yoğun kalorilerden kalori içeren bir kahvaltı. Bedenine özen göstermiyor, e, sağlığına özen göstermiyor belli ki. İşte gezmek, tozmak, film izlemek. İnsan bazen sadece boşluğa bakmak da istiyor ki lazım. Beyni kapatıp açmanın en yegane yoludur. Böyle durup boşluğu seyretmek, denizi seyretmek, gökyüzünü seyretmek, duvarlara bakmak, halı desenlerine bakmak. Bunlar da lazım. Bazen durmak lazım. Bir nefeslenmek, hiçbir şey yapmadan öyle durmak. Öyle durduğunuzda hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Düşünmediğinizde beyniniz sıfırlanıyor. Resetleniyor demedim bakın. Çünkü yarısı İngilizce, kök kısmı, takısı, gelen ek, Türkçe, resetlenmek yanlış. Sıfırlanıyorsunuz, kendinizi bir kapatıp açıyorsunuz, bir ferahlıyorsunuz. Bunu yapın ama bunu yaparken kendinize zarar vermeyin. Kalitesiz, niteliksiz şeyleri okuyarak, izleyerek, kendinizi bunlara maruz bırakarak kendinizi cezalandırmayın. Yaratılmış her canlı kutsaldır ve değerlidir. Bizler yaratıldık ve bu yüzden çok değerliyiz. Sadece bu bile, yani şu dünyaya gelmiş olmamız bile değerli olmamız için yeterli. Kendinize hep iyi şeylere layık görün, iyi kitapları. İyi kitap ne demek? Bestseller denen, çok satan raf, işte kitapçılara gittiğinizde rafta çok satan bölümünde çok gerçekten çok satan kitapları görürsünüz. Bizim ülkemizde popüler olan şeyler değersiz. Çünkü bizim ülkemizde ne yazık ki, eleştiriyor gibi oluyorum belki ama söylemek de lazım. Bizim ülkemizde bir şey çok rağbet görüyorsa ben ona biraz kuşkuyla bakarım. Herkesin beğendiği iyi değildir. Herkesin dinlediği iyi değildir. Herkesin okuduğu iyi değildir her zaman. Ha, bestseller raflarında bazen İlber Ortaylı'nın, İlber Ortaylı profesör, İlber Ortaylı bu ülkenin yetiştirdiği en büyük değerlerden bir tanesi. Bakın mesela açın açın izleyin İlber Ortaylı'nın videolarını YouTube'da. Bir Hayat Nasıl, Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı var. Onu alın okuyun. Vizyon katar size. Çok değerli bir insan. Hep dua ederim. İnşallah uzun yaşar, sağlıklı yaşar ve ne kadar yaşarsa bu, bu ülkeye o kadar katkı koyar. O kadar çok genç insan onunla hemhal olabilir, onu izleyebilir, ondan ilham alabilir. Böyle insanlardan ilham alın.
Bestseller raflarında bazen İlber Ortaylı gibi değerli insanların da kitapları olabiliyor. Nadir ama. Genelde böyle sosyal medyada patlamış, ün yapmış, sosyal medya ünlüsü denen insanların da kitapları oluyor. Onlar size hiçbir şey vermediği gibi, vermeyeceği gibi sizi yanlış etkiler. Gençler özellikle tertemiz bir hamursunuz, tertemiz bir kumaşsınız. Böyle yoğrulmaya, şekil verilmeye çok müsaitsiniz. Yanlış şekil verildiğinde kemik nasıl yanlış kaynadığında insanı sakat bırakırsa siz de öyle yanlış etkilenirsiniz. O yüzden doğru kitapları kendinize e, layık görün. Belli yayın evlerinin kitaplarını okuyun. Yapı Kredi Yayınları iyidir. İş Bankası Yayınları iyidir. Can Yayınları iyidir. İletişim Yayınları, Kırmızı Kedi, İthaki, İnkılap, e, şu an aklıma gelmedi. Geldikçe söylerim. Bunları e, gidin, bakın, inceleyin, arka sayfasını okuyun. Sizi çeken illa bir şey olacaktır. İşte okuya okuya da zaten akıcı konuşmaya alışacaksınız ve alıştırma yapın. Dedim ya, ayna karşısına geçin ya da telefon kameranızı açın, konuşma antrenmanı yapın, e, egzersizi yapın. Bakın antrenman, egzersiz bunlar da İngilizceden geçmiş ama artık oturmuş dilimize kullanabiliriz. Ama ambiyans değil, ambiyans ortam demek. Kullanmayın bunu. E, alıştırma yapın ya da alıştırma da diyebilirsiniz. Deyin ki ben şimdi bir konu seçtim kendime. İki dakika süre verin. Bu iki dakika boyunca akıcı olmaya çalışarak ilk başta yapamayabilirsiniz ama yenilgiye uğramayın. Yapın, üstüne gidin. Birçok şey hayatta üstüne giderek kazanılır. Çabayla ve e, inatla. İnat kötü bir şeydir ama bazı durumlarda iyidir. Kötü huyları iyiye çevirmeyi ve iyi yerlerde kullanmayı öğrenin. İnadı burada kullanabilirsiniz. Kendinizi gerçekleştirmek, yapabilme anlamında. Yeteneğiniz yoksa üstüne gitmeyin ama. Yani karga gibi sesi olan birinin şarkıcı olmak istemesi yanlış. Ama içinizde bir ışık hissediyorsanız ona, o ışığa güvenin ve ben bunu yapacağım deyin. Benim S'lerim peltekti. Konuşmayı beceremiyordum. Hayatımı spikerlikle kazandım ve şimdi nasıl spiker olunurun dersini veriyorum. Çünkü ben bunun üzerine gittim, inat ettim ve içimde bir cevher varmış. Ben onu çıkardım, sildim, tozunu aldım, ışıl ışıl parlattım onu. Herkes yapabilir bunu. İçinizde mutlaka bir şey vardır cevher. Akıcı konuşabilmek için alıştırma yapın, okuyun, yeni kelimeler öğrenin, diksiyon kurallarını mutlaka öğrenin, doğru vurgu ve tonlamaları öğrenin. Yanlış vurgular ve tonlamalar, eksik vurgu ve tonlama konuşmanızı sıkıcı kılar. Çok hızlı konuşmayın, çok yavaş da konuşmayın. Çok ağır konuşmak, aslında bunlar kişilikle ilgili bir şey, kişilik özelliği. İnsanlar kendini değiştirebilir mi bu konuda? Aslında istese yapar, onu da yapar. Ee, İnsan istese her şeyi yapar. Ben seksen kilodan elli, elli, elli sekiz kiloya düşmüş bir insan olarak e, bunu söylüyorum. E, sigara iç, bir dönem sigara içip gençlerin önünde, özellikle genç arkadaşlarımın önünde bunu söylediğim için üzülüyorum. Sakın imrenmeyin sigaraya, özenmeyin ama on dört sene sigara içmiş bir insan olarak ve on yedi senedir sigara içmeyen, sigaradan nefret eden, e, sigaranın dumanının olduğu yerde bile durmayan bir insan olarak diyorum ki insan istediği zaman her şeyi başarabilir. Akıcı konuşmayı kendinize takıntı haline getirip mesele yaparsanız onu da becerirsiniz. Üstesinden mutlaka gelirsiniz. Her gün çalışın. Ben şimdi akıcı konuşacağım, e, durmadan konuşacağım, sürekli yani süregen bir şekilde konuşacağım deyin, konuşun, kapatın kamerayı, kayıt kendinizi izleyin. Olmamış deyin. Burası şurası olmamış, neresi olmadıysa orayı bir daha yapın. Bir daha, bir daha, bir daha mutlaka olacak. Kendinize iyi olanı layık göreceksiniz ve bunun üzerine gideceksiniz. Böyle böyle yapacaksınız. Akıcı ve etkileyici konuşma. Ha, diksiyon eğitimi alın. Doğru kanalları izleyin ne olur. Eski T R T spikerlerini bulun YouTube'dan. Jülide Sönmez. Kid Eğitim diye bir kanalı var. Konuşma, iletişim, diksiyon. Kid Eğitim. Ben yıllarca Jülide Sönmez'i e, televizyonda, ekranda izledim ama şanslı bir çocuğum çünkü T R T döneminde doğdum. Ama Jülide Hoca derste eğitim de veriyor. Ben de çok severim. Benim de hocamdır. Çoğu kez aç, açıp işte telefon açıp ya da yazıp hocam şu nasıl okunuyordu diye hala sorduğum bir insandır. Onu takip edin. Jülide Sönmez. Zafer Kiraz eğitim veriyor. Eski T R T spikerlerinin çoğu eğitim veriyor. Ee, onları takip edin, bulun. Doğru kaynakları izleyin. Her diksiyon eğitmeniyim diyene inanmayın. Çünkü yalan, yanlış. Sadece işte iki saat, on yedi saat, yirmi saat ders alıp kendini eğitmen diye ortaya sürüp ders verdiğini düşünen insanlar var. İşte yüzü çok güzeldir, çok yakışıklıdır, çok yakışıklıdır. Hakikaten böyle eli yüzü düzgün insanlar var diksiyon bu çerçevesinde eğitim verenlerin içinde YouTube'da. İşte özellikle genç kızlarda bir hayranlık oluşuyor falan. Bunlara takılmayın. Evet, eli yüzü düzgündür, ses tonu falan iyidir ama altı boştur yani. Sadece işin reklam kısmındadır, P R kısmındadır. Ben para kazanayım diye bakıyordur olaya. YouTube'da işte şu kadar reklam alayım da şunu kazanayımın peşindedir. Onlara çok fazla kanmayın. Doğru seçmeyi öğrenin, seçebilmeyi öğrenin. Nokta atışı yapmayı öğrenin. Doğru kaynakları görün. Kendinize hep iyiyi layık görün. Böyle böyle geliştireceksiniz kendinizi. Okumak, kelime haznesini geniş tutmak, doğru insanları kendine ülkü, şiar edinmek, kendine örnek edinmek sizi geliştirecek. Yine başka bir videoda konuşuruz. Yorumlarınızı alta bırakabilirsiniz. Yani videonun altına bırakabilirsiniz. Hepinize akıcı, güzel, etkileyici konuşabildiğiniz günler diliyorum. Türkçeniz sağlam olsun, sağlıklı olsun, düzgün olsun ve ilham versin gelecek kuşaklara. Ne çok konuştum değil mi? Esen kalın o zaman. Esen ne demek? Esenlik, sağlıklılık. Esen sağlık demek. Esenlik, sağlıklı olma durumu. Esen kalın dediğim zaman sağlıklı kalın diyoruz. Esen kalın o zaman.